Bunlara bakmak gerçekten çok mutlu ediyor insanı. Ya bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor bunlara bak. Kendini daha yakından tanımak isteyenler için çok güzel bir seçenek. Ve gerçekten çok güzel arayüzler var. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size uzun zamandır piyasada olan Xiaomi Mi Band 4'ün incelemesini yapacağım. Ürünü uzun zamandır kullanıyorum. Memnun muyum, değil miyim? Eğer siz de almayı düşünüyorsanız videonun devamına geçebilirsiniz. Öncelikle kutumuz bu şekilde, saatimiz ise, daha doğrusu bilekliğimiz ise bu şekilde. Şöyle arayüzünü size göstereyim. Kutumuzun içinden neler çıkıyor? Şöyle açıyorum. Kutumuzun içinde şu şekilde bir şarj aparatı. Şarj aparatını saati kordonundan ayırarak aparatına takıyorsunuz. Gayet kolay bir işlem. Burada ekstra prize takmak için bir aparat yok. Kafası yok şarj aletinin. Fakat şimdiki günümüz cihazlarında zaten kafasını ayrıyeten ayırabildiğimiz için bu şekilde prize takabilirsiniz veya bu şekilde bilgisayara falan da takarak şarj edebilirsiniz. Onun yanı sıra ürünün içinden bir garanti belgesi. Şöyle göstereyim. Bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Aynı zamanda içinde bunun İngilizce, Türkçe nasıl isterseniz tüm ayrıntılar var. Eğer kullanmayı bilmiyorsanız buradan da detaylı olarak yararlanabilirsiniz. Bir diğer detay ise bu ürün Haziran ayında 220 lira gibi civarındaydı. Bence çok da geniş özellikleri olduğu için 220 lira bence çok ideal bir fiyat. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama aşağıya yazarım. Nerede ne kadar olduğunu siz de alırsınız. Bu ürünü ben demeyeyim daha doğrusu. Arkadaşım bana Teknosa'dan hediye olarak aldı. Şimdi ürünü size detaylı olarak göstermek için diğer aşamaya geçelim. Telefonumuzu ilk olarak Mi Fit uygulamasını indiriyoruz. Ardından telefonumuzu Bluetooth'la bağlıyoruz ve kurulum işlemimizi zaten çok kolay bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Uygulamayı indirdik ve karşımıza çıkan ilk ekran hemen buradaki ekran olacak. Burada arkadaşlar sekmemiz var ve profilimiz var. Arkadaşlar sekmesinde ben denemek için kardeşimi eklemiştim ve onun değerleri görünüyor. Daha sonra ise burada hedefleri belirleyebiliyorsunuz ana sayfanızdan. Etkinlik hedefi, ağırlık hedefi gibi hedeflerinize ulaştığınızda zaten bildirim geliyor. Ve benim en çok beğendiğim özellik, dün gece nasıl uyudunuz? Nasıl uyuduğunuzu size derin uykuyu, hafif uykuyu, saat aralıklarını gösteriyor. Ben uzun zamandır saatimi kullanmıyorum. O yüzden bir eski tarihe gidelim ve benim uyku değerlerime bakalım. Bunları aylık, haftalık olarak, günlük olarak görebiliyorsunuz. Mesela ben sabah kalktığımda bakıyorum işte hangi saat aralıklarında derin uykuda uyumuşum ya da hafif uykuda uyumuşum. Şimdi geliyoruz. Burada Gördüğünüz gibi burada 2,5 saat mesela uyumuşum. Daha sonrasında şey diyor, %24 oranında diğer kullanıcıların daha erken uyudunuz diyor burada mesela. Burada daha erken ya da daha geç uyuduğunu görebiliyorsunuz. 2,5 saat derin uyku uyumuşum. 6 saate yakında hafif uyku uyumuşum. Burada mesela üzerine tıkladığım zaman koyu mor olanlar derin uyku, açık mor olanlar ise hafif uyku. Bunlara bakmak gerçekten çok mutlu ediyor insanı. Ya bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor bunlara bakmak. Uyku puanınız var. Benim 93. Nabzınızı ölçebiliyorsunuz. Birazdan zaten sizinle birlikte deneyeceğiz nabzınızı nasıl ölçtüğünüzü. Buradaki tüm nabız değerlerinizi ise not olarak tutuyor. Ardından buradaki tüm ağırlık detaylarını falan ya da yürüyüş yaptığınızda, koşu yaptığınızda eğer konumlara izin verirseniz bunları tamamen detaylı olarak not tutuyor. Nabzınız yürürken kaç olduğunu not tutuyor. Ben konumumu daha açmadığım için bu özellikleri denemedim. Fakat bence oldukça güzel bir detay. Daha sonrasında arayüzümüz bu şekilde. Burada gelen aramaları açıyorsunuz, alarmları açabiliyorsunuz. Gelen aramaları bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Ardından alarm kurabiliyorsunuz. Alarm kurduğunuzda bileklik titriyor. Onun dışında burada bakabileceğimiz oturma uyarısını açıp kapatabiliyorsunuz. Oturma uyarıları da bir saatten fazla oturduğunuz zaman bileklik size uyarı veriyor. Çok fazla oturdun, artık kalk diyor. Bence bu gayet çok güzel bir özellik. Bunun ardından gelen kısa mesajlara bakabiliyorsunuz. Size biri aradığında bilekliğiniz titriyor. Konuşma özelliği yok fakat meşgule atabiliyorsunuz. Hedef bildirimleri var. Mesela benim 8000 adımım var. Ben 8000 adımı doldurduğum zaman bana hedefini doldurdun diye bildirim geliyor. Onun dışında bilekliği bul özelliği var. Bilekliği bul bastığınız zaman telefonunuzdan ses çıkıyor. Telefonunuzu kaybettiğinizde çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Onun dışında gece modu var. Titreşimi açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında burada ekranla size gösterebileceğim başka bir şey bu kısımda yok. Onun dışında hedefleri dediğim gibi istediğiniz şekilde belirleyebiliyorsunuz. Şimdi size bir de şey göstereceğim. Uygulamanın arayüzünü nasıl değiştiriyoruz? Saatimizin arayüzünü değiştirmek için ise mağaza sekmesinden buradan istediğimiz görsellere basıyoruz ve saatimiz otomatik olarak senkronize oluyor. Ve gerçekten çok güzel arayüzler var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben de zaten size gösterdiğim gibi şöyle kedili olanı kullanmıştım. Siz de bu şekilde istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz.
Telefondan mobil uygulamamızı yeterince inceledik. Şimdi birazcık da saat incelemeye geldi sıra. Ben bütün gün evdeydim. Şu anda adım atmadığım için gösteremiyorum. Ama şöyle öncelikle bir saatin arayüzünü gösteriyorum. Burada adım var, saat var. Onun yanı sıra da tarih var ana ekranda. Daha sonra şu şekilde kaydırıyorum. Nabız. Mesela nabız ölçmeyi şu anda basıyorum. Arkasından bir yeşil ışık çıkıyor. Burada hemen koluma tuttum. Şu şekilde nabzı ölçüyor. Şu şekilde nabzı ölçtürelim. Bir süre burada bekliyoruz bu şekilde. Nabzımı şu anda ölçüyor. Şu anda zaten sabit oturduğum için muhtemelen böyle 76'da kalır diye düşünüyorum. Sağ kol sol kol olmasını telefondan hesaplıyorsunuz. Nabzımı zaten demin gösterdiğim gibi ölçtü ve 76 çıktı. Burada egzersiz butonları var. Şöyle açık alan koşusu, koşu bandı. Siz bunları bu şekilde seçiyorsunuz. Mesela havuzda yüzme diyelim. Havuz boyutu özel. Bunları ayarlıyorsunuz ve tamamen aslında sizin kendi şeyinize göre bilekliğe takın diyor. Mesela şu anda koşu şeyine bastım. Burada süre, mesafe, adımlar. Tek tek saymaya başladı. Yani bence yürüyüş yapan birine göre ya da adımlarını saymak isteyen, kalori vermek isteyen, kendini daha yakından tanımak isteyenler için çok güzel bir seçenek. Şu anda mesela başladı. Saniye sayıyor. Fakat ben <laughs> daha gitmediğim için mesafe zaten saymıyor, adım saymıyor. Bence gayet başarılı. Duratmak için ise uzun basılı tutuyorsunuz ve duraklatıldı yazıyor. Daha sonra arkasından başka ne özellik var? Hava durumları var. Telefonunuza Bluetooth'la bağlandığınız zaman ve uygulama ayarlarından hava durumunu açtığınızda ise burada hava durumunu kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu anda bildirim yok. Zaten uygulamadan da görmüştük. Gelen aramaları, mesajları buradan kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. Onun yanı sıra alarm modu var. Şöyle tekrar gireyim. Gösteremedim. Burada alarm modu var. Ardından müzik değiştirmek isterseniz burada kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Kronometre var, zamanlayıcı var. Bu şekilde kaydırarak çok rahat geçişler sağlayabilirsiniz. Cihazı bul dediğin zaman telefondan bilekliği, bileklikten ise telefonu çok rahat bir şekilde buluyor ve ikisinden de küçük bir zil sesi çalmaya başlıyor. Daha sonrasında zaten ekranı değiştirmeye göstermiştik. Ekstra başka bir şey, şeyi göstermek istiyorum aslında.
Müzik değiştirme. Burada mesafe, kalori ve adımlar. Benim en çok beğendiğim bu. Mesela ben dışarı çıkıyorum. 1000 adım gitmişim. Kaç kalori yakmışım. Bunu herhangi bir uygulamaya girmeden buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ve bu beni oldukça memnun ediyor. Dediğim gibi uykuyu, adımı, bence bunlar en büyük detaylar. Gelen aramaları görebilmek, yanıtlayamasak bile bence görebilmek çok iyi. Çünkü bazen telefonumuzu bırakıyoruz, gidiyoruz. Arayan oldu mu, olmadı mı? Ama bu bileklik sayesinde bence çok da güzel oluyor, yani kullanışlı kesinlikle. Benim tüm anlatacaklarım bileklik hakkında bu kadar. Bence fiyat performans ürünü olarak gerçekten iyi. Bazı saatler var çok pahalı fiyatlar fakat aynı özellikleri taşıyor. Ama bu ürün kesinlikle bir daha kullanabileceğim bir ürün. Yani hep kullanabileceğim bir ürün. Şu an için benim tüm ihtiyacımı karşılıyor. Bence siz de çok iyi, bilmiyorum, güvenerek alabilirsiniz yani. Sizin de yorumlarınız ve sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.